Lulu hasta oldu.
A, I,
Aa iyi mi? <laughs> Aa iyi mi? <laughs>
I, A,
O nasıl bir ses? Kalbi öyle mi atıyor?
I, A, I,
<laughs> Bunda bir anormallik var.
A, I,
Kalbi A i diye mi atıyor?
A, I.
Lulu çok hasta oldun sen. Ah zavallı kedicik. Doktor bey, doktor bey. Alo. Doktor bey, Lulu çok hasta oldu. Evet. Uyuyor, oyun, oyun oynamıyor. Hiç oyun oynamıyor Lulu. Gelebilir misiniz? Bakın hep böyle esniyor. Şu anda esnedi. Doktor bey ne zaman gelebilirsiniz? Hemen mi? Ah, ambulansla geliyor galiba. Heh, geldi galiba doktor. Ne oldu sana? Hasta mı oldun Lulu sen? Lulu, Lulu.
Dong ding dong ding dong ding. A, A, I, A, I, A, I,
Doktor bey. Doktor bey, Lulu hasta oldu. Aa iyi mi? <laughs> Aa iyi mi? <laughs> O nasıl bir ses?
A,
Kalbi öyle mi atıyor?
I, I, A, I, A, I,
<laughs> Bunda bir anormallik var. Kalbi A i diye mi atıyor?
A, I, A, I, A.
Lulu çok hasta olmuş olabilir mi?
Lula tuhaflık yaptı. Çok hasta olmuyor, evet.
Doktor bey iyi ki geldiniz. Lulu çok hasta oldu doktor bey. İyi ki geldiniz. Bir e, tedavi amaçlı ne yapabiliriz? Lulu hep uyuyor. Çok böyle mutsuz. Bakın. Bakın çok mutsuz. Hep böyle uyuyor.
Bir şey yapamayız.
Yapamaz mıyız? Neden?
Şimdi Lulu'ya iğne yapalım.
Tamam, iğne yapalım.
Biraz acı da.
Acıyacak mı?
Biraz
Bu aşısı mı?
acı evet.
Aşısını yaptırmamışız ya biz, unutmuşuz. Herhalde o yüzden hasta oldu bu zavallıcık. Doktor bey olabilir mi? Lulu acıdı mı Lulu? Doktor bey bir muayene etseniz başka bir rahatsızlığı var mı acaba? Ben endişe ediyorum. Hiç oyun oynamıyor artık bizimle.
Eskiden, eskiden hiç oyun oynuyordu.
Hep uyuyor. Oynuyordu. Yakalamacı oynuyordu. Saklan oynuyordu. Ama şimdilerde oynamıyor bizimle hiç. Öbür kulağına da bakın.
Ateşi çok.
Ateşi mi var?
İksiri külaha koydum.
Doktor bey iksir mi getirdiniz?
Evet, hem de külah.
Hoş geldiniz. Külahta iksir getirdiniz.
İş, işleri işmedi.
Lulu.
Hadi.
Hadi bakalım Lulu. Bu iksir ne işe yarayacak? Aa, içer içmez ayağa kalktı. Gerçekten doktor bey.